Hepinize merhaba arkadaşlar, D L S yirmi dört'e hoş geldiniz. Yine finalde rakibimiz Manchester City. Geçen ki şeyde de arkadaşlar, finalde de Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'yi yenmiştik, kupayı kazanmıştık. Tekrardan Manchester City oluyor. Yani çok güçlü takım Manchester City. Haaland'lı da var. Sunuculuk da yapacağım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Tekrardan o kupayı müzemize götürmeyi istiyoruz. Ve Haaland'ın vuruşuyla maç başladı. City başladı maça. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Erling Haaland. Erling Haaland kaptırdı. Bakayoko. Johan Bakayoko. Szoboszlai tek pas. Dunk. Lewis Dunk. Sürdü topu, döndü. Yine bir hata oluştu arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar hatayı düzelttim, geldim şimdi. dokuz, Jeremy Doku. Yerde serbest vuruş. Yerde kaldı. Şimdi doğrudan kaleye dışarı gitti. Phil Foden. Consigli. Lewis Dunk. Sergio Gomez. Jack Grealish aradan Raspadori'nin yanına. Raspadori döndü, sıyrıldı. Raspadori girdi ceza sahasına, Szoboszlai. Kafa gol. Szoboszlai, Dominik Szoboszlai, Giacomo Raspadori'nin ortasında kafayı vuruyor. Golü atıyor, bir sıfır öne geçiyor Brool City. İşte gol. Szoboszlai kafasını bu kafayla gol atıyor. Bernardo Silva, Akanji, Manuel Akanji, Erling Haaland, Phil Foden'ı. Phil Foden sürdü topu. Phil Foden girecek ceza sahasına, savunma karşıladı. Sergio Gomez, corner. Tek paslar Rodri. Şimdi kafa vuruşu, Kovacic döndü, Dunk. Dunk, duvar oluştu resmen orada, Dunk. Rodri'nin vuruşunda geçit vermedi Dunk. Nefis savunma. Klaassen ani atak şansı. Szoboszlai. Şimdi aradan Bakayoko'yu deneyecekti ama yetişemedi. Ederson çıktı aldı. Ederson yerden aldı topu şimdi Bakayoko. Bakayoko dışarı asfaltla. Johan Bakayoko kaçırdı. İşte burada baskı Bakayoko. Döndü vurdu. Kaçırdı. Ederson. Akanji. Kaptırdı Akanji. Aldı ama Ederson. Sekti Bakayoko'dan. Aldı Ederson. Topukla Kovacic'e. Kovacic yerde.
Ruben Dias. Havalandırdı Haaland'a. Dunk. Raspadori. Rodri. Girdi araya Rodri. Bernardo Silva. Şimdi Mac Bernardo Silva. McGinn karşılamıştı onu. Phil Foden. kırk beş artı bir. Yaya doğru. Kovacic'e. Kovacic. Savunma kalabalık. Bernardo Silva. Karşıladı. Uzaklaştırdı Bernardo Silva. Ederson. Ve ilk yarı bitti. Ve ikinci yarıya başlayacak. Brool City Szoboszlai ile Szoboszlai, Lewis Dunk, Sergio Gomez, McGinn, Jack Grealish, yerden pası Raspadori döndü, çalım Raspadori, Raspadori Ederson, Raspadori Ederson, Kevin De Bruyne, Gvardiol koştu oraya doğru Raspadori, baskı ve presi Gvardiol, John Stones, Stones kaptırdı. Şimdi Raspadori'ye geçmedi Bakayoko. Kötü bir şut çekti diyeceğiz ama Ederson aldı zaten. Uzun oynadı Ederson. E, kafayı vurdu alanda ama Dunk'a geçti. Raspadori, John McGinn, Grealish tek pas Raspadori Bakayoko'ya. Bakayoko sıyrılamadı. Şimdi aldı Bakayoko. Bakayoko vuruyor Ederson. Bakayoko Ederson nefis refleks. Burada sıyrıldı Bakayoko. Vurdu Ederson nefis refleks. Direğe çarptı. Korner. Orta içeriye doğru Gabriel dışarı gitti. Gabriel Magalhaes. Ederson. Ruben Dias kaptırdı. Raspadori. Giacomo Raspadori iki sıfır rahatlıyor Brool City. Rahatlıyor. Hatalar çok geldi. Golün adı Raspadori. Atıyor altmış yedide. Erling Haaland başlattı. Julian Alvarez. Ruben Dias. Ruben Dias. Foden aldı. Phil Foden girdi. Şimdi Phil Foden yerde kaldı, serbest vuruş. Sarı kart Gabriel Magalhaes'a. Serbest vuruş kullanılacak. İçeriye doğru. Vuruş dışarı gitti. Korner. Konsili. Walker yerine Reeves giriyor. İçeriye doğru orta, kafa vuruşu dışarı gitti. John Stones.
Konsili yerden pas hatası oldu. İnanılmaz pas hatası. Julian Alvarez gitti. Gol. Julian Alvarez karşı karşıya Konsili ile golü atıyor Manchester City. İşte hata. Golün adı Julian Alvarez. Attı Julian Alvarez. Tabelaya dokundu. Dunk. Bakayoko. Klaassen. Havalandırdı. Raspadori. Ederson. Ruben Dias. Kaptırdı Ruben Dias. Gol! Çok rahat gol Bakayoko. Johan Bakayoko. İşte çok rahat gol Bakayoko. Top ağlarda üç bir. Savunmada anlaşmazlık Ruben Dias'la Ederson arasında, girdi araya Bakayoko. Çok net gol. Erling Haaland, Akanji, Manuel Akanji, Lewis, Phil Foden sola aktardı, boşluk var orada. De Bruyne yetişemedi. Çok hızlı gitti. Taç atışı kullanıldı. Haaland arkaya sarstı. Phil Foden. Phil Foden yerde. Tekrar döndü Phil Foden, uzaklaştırıldı. Gabriel. doksan artı üç artık. İçeriye doğru. Haaland'a. Döndü Haaland, vurdu Konsili. Başlattı Konsili Gabriel. Hızlı başlandı. Koşuyor oraya doğru Grealish. Lewis. Lewis, Grealish. Out kullanacak Ederson. Ederson. Grealish arkaya sarstı. Ve Danga ve maç bitti. üç bir Brool City kazanıyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Brool City oluyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Brool City, kaldırıyorlar kupayı. İşte müthiş sevinç. üç birlik skorla kazanan kupayı Brool City.